Drop it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Eşim de yanıma geldi. Ukrayna'ya gidiyoruz. Sizlere yolculuğumuzu göstermek istedik. Aslında videoyu daha erken açmak istiyordum. Daha Bursa'dayken açmak istiyordum ama biraz duygusal anlar yaşandı. Annem ve kardeşim bizi geçirmek için gelmişti. Çok ağladılar. Neyse, şimdi kısa kısa videolarla ben size yolculuğumuzu göstermeye çalışacağım. Hayatım, you want to say something? You are excited we going to you.
Evet.
How much?
How much?
Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle kısa kısa videolarla size yolculuğumuzu göstereceğim. Şu an saat 10'a geliyor. Bizim uçağımız sabah. Erken gelmek istedik. Çünkü yolculuk bu yani. Erken gitmekte fayda var her zaman. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Tekrar geleceğiz birazdan.
We came very early here and now we should spend here 10 hours.
Evet arkadaşlar, biz gerçekten çok erken geldik. Çünkü şimdi son otobüs, akşam otobüsü saat 6'daydı. 9'da havaalanında olmuş oluyoruz. Bir sonraki otobüs de gece 3'teydi. Gece 3'teki otobüse gitmek istemedik ama şimdi de çok erken gelmiş olduk. Havaalanının içinde maskeyle durmak zorundasınız ve neredeyse herkes maskeli, yanmış, bitmiş durumda. Böyle oturma yerlerinin üzerine insanlar uzanıyor, yatıyor, uyuyor falan. Bakalım biz nasıl zaman geçireceğiz bilmiyorum burada. Dışarı çıkmak istiyorum bir an önce. Kendimi dışarı atmak istiyorum. Ve çok fazla da insan yok. Ben daha fazla insan beklemiştim. Şu an fazla insan yok havaalanında. Sanırım hala böyle fazla seyahatler başlamadı. Biz biraz erkenciyiz.
Yes. And I think little very hot.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, biz içeride duramadık çünkü çok sıcaktı. Dışarı çıktık. Şu an havaalanının dışındayız. Annem böyle hazır kahve koymuş bize. Onları yaptım. Şimdi onları içeceğiz. Burada biraz zaman geçireceğiz. Sonra tekrar üşürsek eğer içeri gireceğiz. Sonra tekrar dışarı çıkacağız. Böyle sabaha kadar zaman geçirmeyi düşünüyoruz. Size tekrar bir etrafı göstererek video çekeceğim birazdan. Şimdi kahvelerimizi içelim.
Arkadaşlar biz şimdi içeri girmek istemiştik. Biraz soğuk olmaya başladı dışarısı ama 15 tane uçak aynı anda geldiği için havaalanına şu an o uçaklardan inenleri bekleyenler olsun ya da uçaktan inenler taksi bekleyenler olsun falan hepsi burada birikti. Şu an içeri girmeye korkuyoruz çünkü şu insanların yanında asansör var. Asansörü kullanmamız gerek ama kalabalığın arasına gitmek istemiyoruz yani. Bakın kaç kişi geldi şu an. Saat gece 12 şu an. Ve bu kadar insan var. Neyse biz beklemeye devam ediyoruz. Daha sonra tekrar içeri girmeye çalışacağız eğer insanlar azalırsa. Ve içeriden video çekeceğim size tekrar. Şimdi arkadaşlar benim beynimin devreleri biraz yanmaya başladı çünkü yaklaşık 6 saattir havaalanındayız. Hala uçağımızın gelmesini bekliyoruz. Siz siz olun, havaalanına erken gelmeyin arkadaşlar. İkinci kahvemi içiyorum, hala ayılamadım. Ve gece gelmeyin, özellikle gece. Her yer kapalı neredeyse. Eşim de kahvesini içiyor.
Ben civciv gibi.
Civciv gibi mi?
Ne?
Olabilir. Evet arkadaşlar biz böyle devam ediyoruz kahvelerimizi içmeye. Hala bir 3 saat, evet 3 saatimiz var check-in'in açılması için. Ondan sonra da artık pasaport kontrolden geçeriz. Arkadaşlar beklenen an geldi. Sonunda uçağımıza sadece ve sadece 3 saat kaldı. Zaten gece buradaydık, hava aydınlandı bile. Birazdan check-in işlemlerini yapıp uçağımıza gideceğiz ve sonra da Ukrayna'dayız. Ukrayna'dan size tekrar bir video yapacağım tabii ki de. Böyle maskeyle konuşmak biraz komik oluyor. <laughs> Look how, look, look, look. How moving.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda Ukrayna Odessa'dayız. Bugün tarih 15 Temmuz. Ama biz 11 Temmuz'da geldik. Bu video biraz gecikti çünkü sebebi de başımıza birçok birçok olay geldi. Zaten videolar havaalanından devam etmesi gerekiyordu. Size daha birçok şey göstermek istiyordum. Sınırdaki kontrolleri falan göstermek istiyordum ama şöyle bir sorun oldu arkadaşlar. Öncelikle biz çok erken geldik havaalanına ve gece saatlerinde ne zaman 3-4 civarlarında bizim artık enerjimiz bitmeye başladı. Video çekecek enerjimiz kalmadı. Neredeyse uyuyakalacaktık. O yüzden devam edemedim. Daha sonrasında saat sabah 7 gibi bizim check-in açıldı. Check-in yapmaya gittik ve orada görevli kadın bize, daha doğrusu bana kimlik kartıyla gittiğim için geri dönüş biletimi sordu. Ben de geri dönüş biletim yok ama dedim. Biz evliyiz. Yani benim için geri dönüş biletine gerek yok. Biz Ukrayna'daki sınır servisiyle görüştük. Sadece evlilik cüzdanımızı ve sigortamızı göstermek zorundayız. Onun dışında benden geri dönüş bileti falan istemeyecekler. Kadın daha sonra orada bir yetkili başka bir kadın vardı, ona dedi. O da geri dönüş bileti yoksa sizi alamayız dedi direkt. Sonra ben tabii yetkili kadının yanına gittim. Konuşmaya başladık. Eşim zaten çok fenalaştı. Böyle bir ağlamaya, titremeye falan başladı. Çok korktu gelemeyeceğim diye. Ben kadına durumu izah ettim. Bakın dedim. Biz evliyiz. Geri dönüş biletime gerek yok. 3 aya kadar zaten biliyorum yani 3 ay olmadan geri döneceğim ben. Ki zaten 3 ay bile kalmayacağız. Kadına bunu anlatmaya çalıştım. Dinlemedi başta tabii. Daha sonra gördü eşim bayağı bir ağlıyor falan. Ve kötü hissetmeye başladı kadın da. Bana nereli olduğumu sordu. Ben de Bursalıyım dedim. Bursalı olduğumu duyunca herhalde bir görünüşüme falan da baktı. Ben galiba sizi kabul edeceğim dedi. Ondan sonra da bizi geçirdi. Ama şöyle bir durum var. Bu Ukrayna Hava Yolları'ndan kaynaklanıyor. Biz Ukrayna Hava Yolları'nı seçtik gitmek için. Ve onların böyle kuralları var. Kadın da mecburen bunları sormak zorundaydı. Daha sonrasında bizi kabul etti. Ben dedim yani bizi kabul edin, bir şans verin, bir istisna yapın. Onlar bizi kabul edecek dedim. Kadın da inandı, kabul etti. Ondan sonra işte uçağa bindik. Uçakta biraz görüntü çekebildik sizin için ama hala bir gergindik. Enerjimiz falan düşmüştü çünkü bu yetkili kadın bize ben sizi kabul edeceğim ama sizi Sınır birimi geri çevirecek, geri gönderecek, kabul etmeyecek demişti. Sırf bu yüzden böyle biraz enerjimiz düştü. Ama ondan sonrasında geldik havaalanına Ukrayna'daki, Odessa'daki ve sınır biriminin yanına geldiğimizde sadece 5 dakika içerisinde beni kabul ettiler. Sigortamı ve aile cüzdanımızı gösterdim. Onun dışında bana hiçbir soru sormadılar. İşte kaç gün kalacaksın, geri dönüş biletin nerede, ne kadar para getirdin yanında falan hiçbir şey sormadılar. Ve 5 dakika içerisinde geçtik. Şimdi ben size Ukrayna seyahat sigortasını nasıl yaptırdığımı söyleyeceğim. Eşim bir tane şirket buldu. Sigorta yapan, Ukrayna'da bulunan bir şirket. Visit Ukraine. Am I right hayatım?
Visit ukrainetoday.ua.
Tamam. Yazarım onu ben böyle altyazı şeklinde. Eşim benim için bu siteden sigorta yaptırdı. Zaten sigortanın olması gerekiyor. Yurt dışına çıkarken yurt dışı seyahat sigortası şart arkadaşlar. Ve fazla bir uçuk ücreti de yok. Ben gayet güzel bir şekilde, kolay bir şekilde yaptırdım. Ve şöyle bir detay vermek istiyorum size arkadaşlar. Sigortanız Ukraynaca ya da Rusça ya da en kötü İngilizce olmak zorunda. Gidip de Türkçe sigorta vermeyin, sizi kabul etmezler. Ben de zaten dediğim gibi eşim sayesinde hemen bu siteden yaptım. Kolaylıkla geçtim. Şu an Ukrayna'dayız. Size birçok güzel Ukrayna'da video çekeceğiz. Ve umarım siz de beğeneceksiniz bu videoları. Şimdilik görüşmek üzere.